İşte dolap burada. Ananı.
Nokia 33 oldu çocuk değil mi lan bu? Fakir ne yapıyorsun lan ha? <laughs>
Eh be Sabri, eh be Sabri. Ne dalga geçiyorsun zombiyle?
Ne yapayım karıcığım? 33 on mu kaldı Allah aşkına?
Baba sen de X10 668 kullanıyorsun. O daha eski ya.
Yapma ya.
Anneanne koş anneanne.
Anne ne yapıyorsun? Kaçsana.
Kayınvalide duymuyor musun ya? Anan. Ah kayınvalideciğim pardon. Birdenbire böyle korkunca elim çarptı.
Baba haklıymışsın. Anneannem zombiymiş hakikaten de.
Baskın var.
Ay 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 ne oluyor be?
Hepimizi zombi sanıyorlar. Binayı havaya uçuracaklar.
Allah'ım çok korkuyorum. Tuvaletim geldi heyecandan. Ne yapacağız ya? Zombi olmak için çok gencim. Lan yeter sen de. Oyunu bozuyor be. Allah Allah. Heh, neyse ha, gittim. Baştan alıyorum. <clears throat> Allah'ım çok korkuyorum. Altıma sıçacağım heyecandan. Ne yapacağız ya?
Onlara zombi olmadığımızı göstermemiz lazım.
Bir fikrim var. Baba benimle gel.
Şşt Recep. <laughs> Yolla Zeki. Tamam lan sen de yiyeceksin. Kayınvalideciğim söyle bakalım damadını seviyor musun ha? <laughs> Vermem yoksa. Allah sen de.
Gülümse anneanne.
Neredeyim ben? Ulan ne oldu bana?
Hoş geldin valide. Müfit babamı gördün mü öbür tarafta? <laughs>
İkinci füzeyi de ateşleyin.
Emredersiniz.
Buradayız.
Durun durun. Birileri yaşıyor hala. Ateşleme iptal.
Buradayız. Hey!
Ulan biz daha ölmedik. Bu bir ara öldü ama biz daha ölmedik, tamam mı?
Sus be zevzek!
Aferin aslan oğlum benim. Gurur duyuyorum seninle, gurur.
Gültekin hocam olaydı da kahraman olduğumu göreydi iyiydi.
Zeki.